Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Xiaomi Earbuds modellerinde ortaya çıkan sorunlar nasıl düzelir bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle eğer Earbuds ürünü aldınız ve problem işte bazı sorunlarla karşılaşıyorsanız bu yapmanız gereken sorunları sizlere göstereceğim, çözümünü. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben cihazı, cihazın tabii ki sol tarafındaki kulaklığı çalışıyor bakın, ama sağ taraftaki ne yazık ki işte bazen işte tutukluk falan yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu nasıl çözülür hemen bunu göstereceğim. Arkadaşlar yapmanız gereken şey basılı tutuyorsunuz. Basılı tutup tabii ki bunu sağ yapacaksınız. Hani aynı anda basıp basılı tutup sağ yapmanız gerekiyor. Tekrar kutusuna koymanız gerekiyor. on saniye bir basılı tutmanız gerekiyor. Tutunca ondan sonra sağ yapıyorsunuz. Yuvasına koyuyorsunuz. Ondan sonra tekrar yuvasından çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutmanız gerekiyor. Tekrar basıyorsunuz. Biraz bunu tabii ki biraz fazla basılı tutmanız gerekiyor. Bu şekilde biraz uzun sürebiliyor. Tekrar yuvasına koyuyorsunuz. Biraz daha basılı tutuyorsunuz. Arkadaşlar eğer bu eğer böyle bir problem varsa ben genelde bu sorunu şarja takarak yapıyorum. Şimdi bir şarja takalım cihazımıza. Şu anda tabii ki cihazı takıyoruz şarja, bir deneyelim. Şarjda bakalım yine aynı problemi verecek mi? Bakın şu an düzeldi. Yani her ikisi de şey yanıyor. Şimdi bunu bir çıkaralım. Size bir gösterelim. Bakın normale bu şekilde döndü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız sağ köşeden kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.